Sosyal medyaya baktığında herkesin müthiş eğlendiğini sanıyorsun. YouTube'da gezinirken gözlerine inanamazsın. Kızlar ve erkekler sanki birer model gibi görünüyor. Çoğu sporcu vücuduna sahip. Sonra kendi hayatına dönüp bakıyorsun. <laughs> Aynada gördüğün göbeğin, boyunun kısalığı moralini bozuyor. Benden bir şey olmaz diye geçiriyorsun içinden. Onların yaşadığı o renkli anları yakalayamıyormuş gibi hissediyorsun. Benim hayatımda bir problem var galiba diyorsun. Bu his sandığından çok daha fazla insanın yaşadığı bir durum aslında. İnsanlar kendilerini başkalarıyla kıyaslamaya başladığında içten içe tükeniyor. Bir de çevremizde sürekli bizi başka insanlarla kıyaslayanlar var. Sen ne yapıyorsun? Ne kadar kazanıyorsun? Kaç saat çalıştın? Kaç puan aldın gibi. Netler nasıl gibi. Sorularla hayatımızı yarışa çeviriyorlar. Bu soruların içine çekildiğimizde fark etmeden bir kıyaslama sarmalının içine düşüyoruz ve başkalarının başarılarını, mutluluklarını, hayatlarını hesap etmeye başlıyoruz. İşte tam da o noktada kıyaslama tuzağına yakalanıyoruz. Ama hayatın doğasında bir denge var. Daima senden daha başarılı, daha güzel, daha varlıklı insanlar olacak. Aynı şekilde senden daha az başarılı, daha az güzel, daha az imkana sahip insanlar da var olacak. Burada önemli olan senin hangi yöne bakmayı tercih ettiğin. Eğer sürekli senden daha iyi durumda olanlara odaklanırsan bir süre sonra kendini eksik ve yetersiz hissetmen kaçınılmaz. Ben neden yapamıyorum diye sorgulamaya başlarsın. Ama zaman zaman bakış açını değiştirmen gerekir. Dünyayı ve hayatı gerçekçi bir gözle görmek için senden daha zor durumda olanları da fark etmen lazım. Bu hayatın gerçeklerinden biri. Ne kadar ilerlersen ilerle, daima senden daha iyi olanlar ve senden daha kötü durumda olanlar var olmaya devam edecek. Evet, iyi örnekler seni biraz motive edebilir. Ben de böyle olmalıyım diye düşünebilirsin. Ancak kötü örnekleri de görüp şükretmeyi unutmamak gerek. Günümüzde maalesef bakış açımızı genellikle olumsuz yöne çeviriyoruz ve şükretmeyi, sahip olduklarımızın değerini bilmeyi biraz ihmal ediyoruz. Kendi başarılarımızı takdir etmek, kendimizi olumlamak gibi önemli şeyleri göz ardı ediyoruz. Belki de kendi kendine şu kadar param olsaydı kesin mutlu olurdum diyorsun. Şu an sahip olduklarınla mutlu olmanın, huzur bulmanın mümkün olmadığını düşünüyorsun. Ama sana şunu söyleyebilirim. Eğer kafan seninle birlikte ise fiziksel görünümünü tamamen değiştirsek, bambaşka bir insan olsan, çok paran olsa bir süreliğine inanılmaz keyifli ve mutlu bir hayat yaşarsın. Ancak bir süre sonra hangi insansan o olmaya devam edersin. Bu yüzden asıl sorun ya da çözüm sahip olduklarınla değil, seninle ilgili. Kafanın içiyle ilgili. Evet, para ya da fiziksel görünüm hayatını etkileyebilir. Ancak uzun vadede baktığında sana mutluluk ve huzur getiren şey zihnindeki o kıyaslama virüsünden kurtulmak ve bakış açını değiştirmektir. Eğer sık sık kıyaslama yapıyorsan iki farklı duygu yaşıyor olabilirsin. Birincisi kıskanmak, ikincisi de imrenmek. Eğer kıskançlık tarafındaysan genelde kıskandığın insanların başarılarının arkasındaki çabayı görmezsin. Sadece onlar nasıl buna sahip oldu, ben neden olamıyorum diye düşünürsün. Kıskançlık sana hiçbir fayda sağlamaz.
Sadece içini olumsuz duygularla doldurur. Ancak imrenmek başka. İmrendiğin kişilerin başarılarını görür ve bak bunu yapmış, ne güzel başarmış. Eğer ben de çalışırsam belki onun gibi olabilirim diye düşünürsün. İmrenmek seni motive eder ve yaparsam, çalışırsam bana da olur duygusunu verir. Yani eğer hissettiğin duygunun farkına varırsan kıskanmak mı yoksa imrenmek mi? Buna göre hareket etmek daha kolay olur. Kıskanmak kötüdür, sana zarar verir. İmrenmek ise seni motive eder ve ileriye taşır. Şimdi artık çalışmalar yavaş yavaş sonuna geliyor. Fakat hala görüyorum, hala gelen mesajlardan, izlediğim vloglardan çıkartıyorum, konuştuğum öğrencilerden çıkartıyorum. Hala kafalarda tyt var. Hala atılamamış o tyt, hala AYT'ye yoğun bir şekilde mesai harcanmıyor. Arkadaşlar bakın, bunun acısını ileride çekersiniz. Lütfen şu anda tyt kaygılarınızı bir miktar azaltın. Bırakın TYT'yi birazcık beklesin. Beklemeye alın, demlenmeye alın arkadaşlar. Çayı koydunuz, demlensin, bırakın biraz o tyt. Siz AYT ile boğuşun ve şu AYT konularını bir an önce bitirin. Çünkü neden? AYT konuları bitirmeden rahat rahat deneme yapamayacağız. Ama bana gelen mesajlarda, bana sorulan sorularda çıkarttığım bu. Hala kafanızda tyt ve kafanızın bir köşesinde tyt var. Her gün birkaç saatinizi TYT'ye harcıyorsunuz. Bence çok yanlış yapıyorsunuz. AYT çalışmanız, AYT konularını bitirmeniz gerekiyor arkadaşlar. AYT konuları bir an önce bitsin ki Mart sonu gibi, Nisan başı gibi biz artık seri denemelere geçebilirim. Seri deneme yapabilmemiz için konuların üzerinden en az bir kez geçmiş olmamız lazım. Okuyan gruplara birazcık hak veriyorum tabii ki. Özellikle mesela dershaneye gitmeyenler falan okulda daha geçmemişlerdir. Türev belki yeni yeni bitiyordur falan. Hani onları anlıyorum. Ama dediğim gibi özellikle mezun öğrencileri kesinlikle anlamıyorum. Kesinlikle Mart'ın sonunda konular bitmeli arkadaşlar. AYT konuları bitmeli ve artık biz işimize bakmalıyız. Arkadaşlar başarı sırası soruyorsunuz da başarı sırası ile ilgili çalışmam yok arkadaşlar. Sadece YÖK Atlas'tan son girenlerin ve netlerine bakıyorum. O kadar. Elimizdeki resmi veriler bu. Bunun dışındaki diğer veriler hesaplama robotlarının tahmini verileri arkadaşlar. Ben de tahmini verilerle iş yapmayı sevmiyorum, açık söyleyeyim. Net olmayı seviyorum. Bunlar 2024'ün YÖK Atlas'ın yayınladığı son giren öğrencinin netleri arkadaşlar. Bunları kullanıyorum sadece. Bunun dışında yok şunu yaparsan şu gelir, bunu yaparsan bu gelir gibi öngörülerde asla bulunmuyorum. Öngörülerde bulunuyorsunuz da demeyin bana, tamam mı? Ben öngörüde falan bulunmuyorum arkadaşlar. Sadece geçen yıl netleriyle kıyas yapıyoruz, o kadar. Tutar tutmaz tabii ki bunun garantisi yok. Hiçbir zaman garanti veremezsiniz ama kendinizle yarışırsanız eğer bu netler çok işinize yarar. Kendinizle yarışırsanız. Ama siz genelde Ahmet'le Mehmet'le yarışıyorsunuz. Bunu bu hafta sonu bir video hazırlıyorum. Bunun için bunu anlatacağım. Genelde dershanede çok başımıza gelirdi. Netleri açıklardık eskiden dershanede. Panoya asardık. Herkes giderdi kendi netine değil de bir başkasının netine bakardı. Arkadaşları ne yapmış onlara bakardı. İşte bu en büyük yanlış bu. Ahmet'in Mehmet'in neti seni ne ilgilendiriyor? Kendi netine baksana sen. Ben senden şunu istiyorum. Bugünkü netini yarın geçmen. Olay bu. Dünkü netinden bugün daha iyi yapman. Olay bu. Eğer netlerin ilerliyorsa o zaman doğru yoldasın. O zaman doğru işler yapıyorsun.
O zaman kronometreye bakma. Yani kaç saat çalıştığının hiçbir önemi yok. Verim alamıyorsan istersen 15 saat çalış. Ne işe yarayacak ki? Verime bakarım ben. Şimdi bakıyoruz öğrencilerin pek çoğu deneme yapmıyor. Hele de ayt denemesinden kaçıyorlar, girmiyorlar. Peki nasıl ölçeceğiz biz sizi? Yani kendinizi kandırıyorsunuz şu anda. Seviyenizi bilmiyoruz. Girdiğiniz branş denemelerle seviye ölçülmez. Orada çünkü zaman yönetimi yok. Bu sınavlar zaman yönetimi, özellikle tyt kısmı. Sen orada 165 dakikayı nasıl yönetiyorsun? Değerlendirebiliyor musun? Bitirebiliyor musun yeterli sürede? O sürede bütün soruları okuyup cevaplandırabiliyor musun? Eğer bu zaman yönetimini yapamazsan o sınavda başarılı olamazsın ki bunu Milli Savunma Üniversitesi'nde gördün. Çoğu soruyu daha rahat yapabilirdin eğer zaman olsaydı. Yani o yüzden size tavsiyem şu anda konu bitirin ama ileride mutlaka deneme yapalım ki arkadaşlar seviyemizi ölçelim. Ahmet'in Mehmet'in netiyle de ilgilenmeyelim. Kendi netimizle ilgilenelim. Başkasının hiç netine bakmayın. Çok ciddi. Başkası 100 ne yapmış, başkası 120 yapmış. Sizi hiç ilgilendirmez. İşte AYT'de 75 yapmış. Ya buraya yazan çoğu öğrenci arkadaşlar hayalini yazıyor. Hedefini yazıyor. Ben farkında değil miyim bunun? Adam 75 yazmış. Ne diyeyim ben şimdi adama? Anlatabiliyor muyum? Hayali bu. Gerçek değil ki. Arkadaşlar bakın, gerçekleri yazanlar bu programdan faydalanabiliyor. Yani bizim bu yayınlardan faydalananlar, doğru düzgün deneme yapanlar ve kendileriyle yarışanlar. Şunu söylüyorum ben size, hiç Ahmet'in Mehmet'in netine bakmayın. Her hafta bir tyt bir ayt yapın arkadaşlar. Çok ciddiyim. Nerede yaşıyorsanız yaşayın. Bakın bizi Türkiye'nin her yerinden izliyorlar. Her yerinden mesajlar alıyorum. En ücra köşelerden bile. Hiç önemli değil. Bakın ne diyorum size. Haftada bir tyt bir ayt yapın. Netlerinizi yazın. Gelin burada idealinizdeki, hayalinizdeki bölümü sorun. Netlerine ne kadar uzaksın, ne kadar yakınsın ona bak. Eğer senin sürekli netlerin artıyorsa, bak sene başından beri aynı neti yazan öğrenciler var şurada. Ne anlamı var ki bunun? Hiçbir anlamı yok. Hayalini yazıyor orada. Ama eğer sen ilerliyorsan sürekli bir bir de olsa, birer birer de olsa ilerliyorsan günün sonunda 109 gün sonra sen güleceksin. Hedefindeki, idealindeki bölümü kazanıp gideceksin. Hocam maalesef eğitim rakibe bakıyor, o da sıralama. Yani öyle değil işte, eğitim rakibe bakmıyor. Neden rakibe bakmıyor? Çünkü senin netlerini arttırman için yarışı kendinle yapman gerekiyor. Sen yarışı Ahmet'le Mehmet'le yaptığın zaman hep ileriye bakıyorsun. İleriye baktığın zaman da senden çok yapanlar var. Şimdi o adam belki de ta ilkokuldan beri sınava çalışıyor. Hayali ilkokuldan beri tıp olan bir öğrenciyi düşün. Kazanmış fen lisesini, fen lisesinde ta 9. sınıftan itibaren her sene 3-5 tane matematik kitabı bitirmiş. Sen belki de o öğrenciyle yarışıyorsun, öyle değil mi? Dolayısıyla sen sürekli senden öndekilere bakarsan 2 gün sonra moralin bozulacak ve yarışı bırakacaksın. Havlu atacaksın. İşte bunu anlatmaya çalışıyorum. Eğer sen arkandakilere de bir bak. Bir dön bir ara, değil mi? Dön. Listede senden aşağıda yapanlara bak. Türkiye ortalaması 7 net matematikte. Belki sen 10 net yapıyorsun. TYT'de atıyorum 10 matematik yapıyorsun. 10 matematiğini küçümsüyorsun ama Türkiye ortalamasını geçmişsin 10 matematikle. Ha, bir de bunu düşün. 3 milyon kişi giriyorsa bak 1,5 milyonu 10 tane matematikte geçtin şimdiden. İyi taraflarından da bak olaya. Sadece ön tarafa bakarsan bu olmaz. Şimdi geçenlerde bir tane yayında izlemiştim. Zenginlik böyle mesela. Çoğu zengin de böyle işte mutlu olamıyorlar. Bak adam çok zengin, mutlu olamıyor. Neden biliyor musun? Çünkü Ondan daha zengin biri mutlaka var. Senden daha zengin biri daha mutlaka var. Şu anda Elon Musk hariç, tamam mı? <laughs> Herkes ondan daha az zengin, doğru mu? Benden daha zengin olan birisi mutlaka var. Şimdi bak bir tane şey anlatmış. Zenginin bir tanesi anlatmıştı. 10,5 metre şey yaptırmış adam, yelkenli. Kayık düşün yani, 10,5 metre yelkenlim var. Zenginsin baba. Biniyorsun yelkenline, açılıyorsun. Dünyanın her yerine gidebiliyorsun. Fransa'ya gittin. Paris oralarda bir yere gittin. Çektin, tamam mı? 13,5 metrelik bir tekne geldi senin yanına. Bak senin tekne 11,5, havayı basıyordun değil mi? Ama 13,5 metre bir tekne geldi. Ne oldu? Pıs. Söndün değil mi? He, ne yapacaksın? Moralin bitiyor. Dolayısıyla arkadaşlar net netten üstündür. El elden üstündür. Yani sen senden sürekli yukarıdakilere bakarsan, onlara gıpta edersen, onlara haset edersen, onları kıskanırsan hiçbir zaman başarılı olamayacaksın ki. Başarıyı geçtim, mutlu olamayacaksın. O yüzden geriye doğru da bakmasını, şükretmesini de bilmek lazım. Kendi netinizle ilgilenin arkadaşlar. Ahmet'in Mehmet'in netinden size ne yani?